Ya pick bulamıyorsunuz first pick.
Bence almayalım hazır.
O yüzden atıyoruz.
Ben Sante alırım oğlum.
Yani Jarvan atabilirsiniz.
O zaman Sante alalım.
Ryze atabilirsiniz bana.
Hazır oynamak.
Bence Emre istemiyor mitiklerini, o yüzden Sante atıyorum ben.
Aynen aynen.
Ben hazır okeydim bu arada.
Emre'nin piki var. Bence bu bizim takıma çok daha iyi bu yaptığımız.
Okey. Ya Meta'nın pickini alabilirdik ama ya bilmiyorum, TCL'de hazır gerçi. Ben de midem bulandı bu sezon ya.
Hem benim Sante o tipi tarzı hem köftenin bence iyi pikleri var. Çok iyi counter pikleri.
Sante varken bota Kalista'ya ne diyorsunuz second phase'de? Bot.
Topuşu verdik ya.
Monkas dedim abi.
Suçlamalar başladı mı ya?
Evet. Bir numara Zetsu kanka. İkinci sensin.
Bot no heal.
Ryze base atacak herhalde, neyse. Madem.
Base atmış olabilir Varus belki.
Acaba?
Varus base attı. Gel pushlayacak ya.
Bunda şu an herhangi bir yere gank atabilir yani. Nereden başladığına dair.
Ay.
W'm var.
Adam topta, adam topta. Ne oluyor ya?
Toptaymış. <laughs> Topta.
<laughs> Burada bu arada olabilir. Seni marklamış olabilirler.
Önemsiz ya.
Wave kötü sanki Sergen.
Bunda bot kamplarında.
İyi mi? İyi iyi, tamam, iyi iyi.
Base diyorum ya.
İyi iyi iyi. 4 tane şey var. Evet, Karmana Flash 4.
Senin ses çok harbi mi? Kısalım biraz.
ICBA.
Bunda topa petliyor şu an. Raptor'da Wolf'ta falan herhalde.
Topta fena fight var.
Mid'de durabilir mi Karma?
Topta totemi var mı ya?
Ah lan.
Ben çok gelmek istemiyorum topa ama gelmezsem de Mundo seni kesecek gibi geldi bana.
Gelme gelme istemiş. Yo şu an iyi. Ben bu adamı fena dövdüm.
O wave'i crashleyip çıkabiliyor mu?
Çıkarım çıkarım.
Botta direkt crashleyecekler mi?
Biraz dövüşebilirsin abi topta ufak HP trade'ler.
Crashlerler ya. Varus'un base atması lazım.
Ah.
Topa bakabilirler Asım abi şu anda.
Biz de
Birazdan.
Biz de ya,
geliyoruz.
Biz de geliyoruz abi.
yapamam.
Okey.
Nocturne 5'te beraber.
Önemsiz ya 4.
All-in atabilirsin abi şu an.
Ha bu ne? Aa bak.
Ah lan. Flash'ı var mı abi?
Ryze'ın base atması lazım. Buraya geliyorum.
Var var.
Mundo'yu kapatmak isteyen varsa.
No flash.
Bunda 6 level onu kesemeyiz.
Artık yok. Benim base almam lazım kesin.
Arkanda karma var. Arkanda karma var.
River kontrolü alalım. Bir de geleceğim kanka. Midi trip başlarım Grapper'a.
One more wave, one more wave. Mid wave'ini denylasana. Geleyim, o altı olacağım.
Tamam direkt leash at bana ya. Topu catchlersin sonra. İki tane alalım hızlıca. Nico ile Q atsana oraya.
Hemen geliyorum.
Gideyim mi ben?
Ryze bota yürüyebilir Asım abi şu anda.
Gidebilirsin.
Galiba yürüyor, bir şeyler oluyor buraya.
Benim altı olduğumu görmediler ha.
Benim kamplarında olabilirler. Aa, bakıyorum.
Geldim bunlara.
Bakalım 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 bakalım.
Ben de buradayım, ben de buradayım.
Ryze'a bak Ryze.
Ryze no flash.
Ryze'ın flash'ı yok, Ryze'ın flash'ı yok.
Bunda da Bunda sesi yok.
Flash attı.
Alsana base, base top.
Tamam. Ama
Karma Varus buraya yapılmıyor olabilir.
Bu taşı karma burada.
Gelen sonra.
Karma Varus, Karma Varus.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Avantaj attı.
Çok iyi durmuyor.
Beşler burada.
Jackson
Ben öldüm.
İyi durmuyor.
flash'ı yok. Bırak kötü, kaç kaç.
Oynamıyor. <clears throat>
Karma burası hızlı gelmiş.
Red'e invade atarlar mı?
Karma Ryze'ın flash'ı yok.
Aa, itemim var bu kamptan sonra. Bunda base'den top side'a openlamış olabilir.
Mundo'nun da flash yok bu arada.
Ama topa gank atacağını sanmıyorum.
Ulti attı değil mi Varus? Mid fight'ında yanlış görmedim.
Topa ulti atabilirim fark olursa. Ama bota gitmem.
Tamam.
Ryze bot side'a miss.
Bu adamın flash'ı yok bu arada. Ben
Ryze
Ryze bot side'ın
Çok ağır savaşırsam ulti
miss hala.
mid infosu geldi.
bakarım.
Okey.
Buraya oturuyorum ben.
Otur.
topta savaşıyorum biraz.
Tamam. Botta çok kaybetmezseniz topa bakacağım ultiyle.
Tamam.
Kesersek direkt kulesini alırız büyük ihtimal.
Biraz sıkıntı gibi. Korktu gibi ya. Tam saldım.
Karma reset aldı sanırım.
Oynayabilirsin, oynayabilirsin. Ben topu yürüyorum hatta ya.
Karma reset aldı. Mid'e topa doğru openlayabilir.
Ace'ini
Ben de
E'si var hala ya.
atarsa keseriz.
topa yürüyorum bu arada.
Atmıyor ya.
No
Varus
Bunda bot bir burada.
cleanse.
no cleanse.
Drake'e başlamak istiyorlar. Gruplayabiliyor musun? Sergen base mi atmak istiyorsun?
Base atmak istiyorum.
Botta savaşalım 3-5.
Mid'den oynayamıyoruz mu? Bir mana bu arada.
Varus da base lazım. Varus'a da base lazım.
Okey.
Nereye attı bu arada?
Burada burada yok, burada burada. Botta fight var.
Jackson flash'ı yok.
Buraya tutamadı. Drake'e başlamış olabilir.
<clears throat> Geldim bu arada. Neredeyse.
Buralar wardlu sanki ama bilmiyorum.
Sanmıyorum ya.
Bence de.
Başladı şu an, büyük ihtimal görebilir miyiz? Tamam.
Varus çimende ulti bakıyor.
Bence midi ittirdik gibi ya. Bu arada kaçmaya çalışın. Ben alacağım.
Sen öyle otur.
Bakıyorum TP bota bastım, ben TP bastım geliyorum.
Geliyor. Oo, bu arada iyi burası. Bu arada iyi burası.
Ha, beni bozabilir belki.
İyi.
Bozamadı.
Mundo'nun şeyi aldım. CC yiyor biliyor.
Bunların şey yok aynen.
Kuleleri var ama ya. Bir şey çıkmaz mı buradan?
Var mı bir şeyler?
Ben mid'e vuruyorum.
Flash atmak istemiyorum ya.
Var mı burada? Flash ulti çıkardı ya bu arada.
Base TP atacağım galiba topa ama.
Varus mid. Yetişir miyiz?
Keseriz bence. Yani belki şu an kesemeyiz.
Ultiyi basabilsem öldürdük belki.
Topa TP atacağım.
Flash ulti çıkardı ben.
Tamam.
Ya da...
Bota TP geldi Jackson, haberin olsun.
Tamam.
Okey.
Evet.
Bu Jax trollüyor bu arada.
Burayı vermeyelim. Burayı vermeyelim. Burayı vermeyelim.
Ayrı kaldık. Nocturne Navigation.
Ben Varus'a bakarım.
Bir yere turn atın.
Yo yo, mid'e doğru, mid'e doğru.
Birlikte kalın.
Mid'e doğru, mid'e doğru, mid'e doğru.
Bana geliyor bu. Ayrı kaldım. Niye?
Ben initiate atabilirim. Atayım mı? Aha.
Olur abi.
Atmanız lazım.
Bakabilirsin abi.
Tamam şey Ryze'ın flash'ı yok.
Ryze CC'de.
Varus'a bak, Varus'a bak, Varus'a bak.
Varus'un flash yok, Varus'un flash yok, Varus'un flash yok, Varus'un flash yok.
Varus 10 HP.
Güzel.
Geliyorum onu ben öldürürüm, onu öldürürüm.
Jax burada, dikkat et Jax'a. Lan Jax 1 HP. Oynarsınız bu arada.
Ölmem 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 ölmem.
Ağır bir olması lazım.
Güzel duruyor. Anivia, Berk Anivia mı?
Ben gösterin.
Oğlum Q tutarsa.
Jhin'e de yardım lazım.
Jhin'e yardım edin, Jhin'e yardım edin.
Oy.
Gel eğim var, kalkanım var.
Jhin'e yardım edin kanka.
Flash attı.
Erik.
Ölmezsin bence ya.
Var mı stun bir şey?
Manam az bu arada. Bu adamı kesemeyebilirim ben.
Flash yok, flash yok. Kesersiniz, kesersiniz.
Benim W de geldi.
%100. Ama kanka öyle atarsan skill'leri bence kesemezsiniz.
Kanka manam yok ki.
Tamam öldü ya, sakin.
Güzel. Ben base alıyorum direkt ya. Uğraşmıyorum.
Tamam yine mid bot oynayalım ama bu sefer ayrılmayın yani.
Aa! Köfte söylüyor ya.
Niye Drake'i bırakıp bir anda buraya gittiniz ki?
Evet, onu bırakmamak lazım öyle. Geliyorlar.
Kaç burada lan? Ben öldüm.
Contestlemek istiyorlar ama.
Ben TP atacağım. Aa, ne yapayım?
Varus ulti attım istedi.
Sıkıntı mı fight? Yoksa oynar mıyız? Botu
Ben buradayım. Ben
Varus'un ultisi yok.
yok aslında köfte.
güçlüyüm.
Bota vursana biraz.
Ne?
Bu ne lan?
Bekle.
TP bakabilirim. Bakıyorum. Ha, geliyor adamlar.
Burada fight var, burada fight var. Ne yapıyor bu?
Geliyorum. Varus'a baksana. Varus'a bak.
Şimdi şey burada.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Engelledim.
Okey.
Mundo burada galiba.
Bir de dive var mı?
Vuramıyorum mu lan?
Atakan up ya.
Flash yok.
Vuramıyorum.
Varus'un flash yok. Tam Atakan'a başlayalım gel.
Atakan up beyler.
Hala. Mid'e alacağız.
Öyle.
Ben topa çıkıyorum geri.
Manam bayağı az. Base TP atacağım sanırım ya. Buna iyi oynayamam.
Base'de topa gidebilirsin.
Jax burada
Jax mid.
Gerek yok buna.
atlarsa. Ta vur vur vur.
Tamam.
Devam et,
Kanka
Flash yok, flash yok.
vur lan.
Atakan'a gelsenize.
Vur vur kuleye vur.
Ben leashliyorum.
Burada mid'e gelecek.
Troll. Ultim var, ultim
Abi.
Şu an trollüyorum.
var. Öldüremez.
Sen mid'e git şöyle.
Beyler.
Öldüm.
Koşuyorum.
Ortanlıyor muyum? Bir de TP at.
Asım abi.
Bir de TP atsana, bir de TP atsana. Ya da tam atma ya şu an.
Kanka hiç beğenmedim bu TP'yi ya.
Şu Jax'ı sıfır canavar. Birebir oğlum işte.
Buna ulti atmak istiyorum.
Bait.
Flash yok.
<laughs>
Flash yok baksana.
Ryze ulti attı topta.
Kalkanım var sana.
Ryze mid'e move'luyor.
Ölmüyor galiba.
Bunu öldüremeyiz lan. Kaç.
Evet.
TP atarım arkanıza isterseniz de.
Devasa şu an.
Benim E'ye geliyor, ölmem.
Atarsan bunu da ölür sadece de.
Yok.
Gerek yok galiba ya.
Benim ultim yok şu an.
Attım.
Wave'i alak.
Bana blue buff lazım by the way.
Kalsana arkamda Monkas.
TP geldi.
Atacağım.
Farsight var mı?
TP atsanıza.
Monkas ward atsana.
TP atsanıza.
7K.
TP atsanıza.
Ward at.
O gitti gitmedi mi?
TP atın.
Attım ben.
Gitti de
Bakarım Monkas
Geliyorum.
fightlarız.
bakarım.
Gitti fightlarız. Fightlarız.
Geliyorum. Tipi arkalarına attım.
Ryze CC, Ryze CC.
Fight oynayın. Fight oynayın.
Ryze 1 HP, Ryze 1 HP, Mundo'nun ultisi yok.
Ben arkalarından geliyorum.
Bana yardım.
Kaçamazlar.
Evet, çok iyi. Çok iyi fight, çok iyi.
Buradan kaçamazlar.
Ryze ulti verme. Ryze ultisi yok gerçi. Varus'un da flash yok. Tamam. Varus'a bakıyorum.
Kazanıyor musunuz bence? Beni kesemiyorlar çok hızlı.
Okey.
Ultim 7 saniye, kovala kovala.
Koşuyorum.
Alacağım onları, izle.
Benim de ultim geliyor.
Yapma.
Bak şunu izle.
Yapma.
Bamba.
Var mı buraya W
Oy.
Ulti atacağım ona, ulti atacağım ona.
Köfte. Oğlum midde wave'imiz var fena almayan.
Al kanka, verdim sana. Ben bunu vermedim mi?
Kalkanım var sana, gel.
Bravo.
Bu ne kanka?
Mid'e vuralım. Alırız bu arada.
Tamam.
Öyle.
Vuralım abi gel.
Hayır.
Rabadon almıyor mu?
Void'e gerek var mı?
Ne alırlar ki? Gerçi Void'e de gerek yok.
Yapadan alalım.
Rabadon alma lan.
Rabadon kötü mü?
Rabadon aldığını görmedim ben.
Zhonya
Zhonya mı alıyor
Zhonya
falan çek o zaman.
Berkanivia?
al, Zhonya al, Zhonya. Bana E atarsın abi.
Trolledi beni Ferhat.
Kanka Zhonya'da gidiyorsun böyle.
Arda item.
Mejai'yi alsın oğlum, bu ne ya?
Gel E at abi.
Yok. Flash'im yok.
Tamam.
Egg'im de yok. Zhonya'm da yok.
Ultim var benim bu arada. Ultim var benim. Ultim var benim.
Buradayım bu arada. Beklesenize.
Ben base alayım bence. Almaya da bilirim gerçi. Öldürün lan onu.
Ben base atıyorum ya.
Arma öldü.
Ya.
Ben wave alayım, item bitiyor.
Zerre makro yok ya bu oyunda.
Ha? Yakaladık elemanı.
Varus ultisi var ha. Berkan'ı dikkat et.
Oradan çıkmaya çalışın, geliyorum ben.
Bak kötü olabilir bir tık Jackson.
Bıraktım wave'i, geliyorum.
Blokluyorum. Klonla blokluyorum Q'su. Oh.
Oha.
Abi 1 HP.
Ben geldim, öldüreceğiz bunu.
Fightlayarak Varus flash attı.
Varus flash.
Varus'un flash'ı yok. Varus'un flash'ı yok.
Tamam, oynamayayım.
Oynarsın oynarsın Asım abi.
Ultim var, ultim var, ultim var.
Oynayayım mı?
Asım abi oynarsın. Oynarsın oynarsın.
Tuttum bunu.
Ben top pushlayacağım hala.
Oy.
Flash'ı yok Jackson. Jackson flash'ı yok. Jackson flash'ı yok.
Hadi artık.
İyi gözüken ama hiçbir işe yaramayan.
Onun da flash'ı yok. Amına koyayım, flash attılar, ne yapayım?
Ben bunu öldürdüm.
İyi gözüktü ama kanka.
Base atıp geliyorum. Belki.
Ben botu pushlamaya gidiyorum.
Fuck.
Jax'ı fidlemiş abi biri.
Heal'im var heal.
Base atmadım ya. Ultim var. Jax'ı keserim belki.
Geliyorum bir de. Bekleyin oynarız. Kaç kez.
Flash yok.
GG diyorlar.
Ama kesebilir miyiz?
Ne GG'si lan?
Heal'im var.
Tamam.
Fuck.
Hayır.
Cancel.
Aa yeni fed oldum. Daha 16 level.
Cancel.
Uf, ben fena feddim bu arada.
Cancel'ı koydum.
Vallahi fena feddim. Sergen'i baitleyerek fed olduk vallahi.
<laughs>